Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün MOVN, STEPN değil de MOVN uygulamasını inceleyelim beraber. Bakalım bunu Crit Stephen var ya, Twitter'da Stephen'la ilgili şeyler yapıyor. İstatistikler tutuyor. O çok pump yapıyor Twitter'dan. Bakalım nasıl bir proje. Belki işimize yarar. Yine bir Move to Earn projesi. Hadi başlayalım.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a
Evet. Web sitesi böyle arkadaşlar. MOVN WS. Bakın şu bir futbolcuya benzemiyor mu ya? Aa, neydi bu adamın adı ya? Eskiden Fenerbahçe'de oynamıştı. Bir lifestyle super app'i karşımızda arkadaşlar. Yine bir Web3 uygulaması. Fiziksel olarak bizi aktif tutmaya ve spor yaptığımız için bizi ödüllendirmeye yönelik. Kazanmaya nasıl başlayacaksınız diyor. Birazdan bunların daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi bir web sitesini görüyorum. Uygulamasını indiriyoruz. Fit indeksimizi aktive ediyoruz ve spor yapıyoruz. Bu kadar basit. Pre-sale'ler varmış. Phase 1 ile Phase 2'yi kaçırmışız. Phase 3'te bugün kaçıyor. Public sale'de de birinde başlayacakmış. 73.000 kişi kullanıyormuş şu anda. 120.000 takipçisi varmış sosyal medyada. 483.000 NFT varmış. Bakalım. Hunted. Burada şey gibi arkadaşlar. Pokemon Go'daki gibi koşarken NFT topluyoruz galiba. Ya da spor yaparken karşımıza çıkıyor. Böyle mini mini app'ler olacak. Bunlara bakarsınız web sitesinden. Roadmap'ini falan şimdi inceleyeceğiz zaten. Bir şuna bakalım. Evet arkadaşlar, girdim buraya, bakın. Fit indeksim şu anda 0. Evet. Her gün yürüyün ve ödüllendirin diyor. Ödüllendirilin diyor. Tamam, izin verin bize diyor. Veriyorum.
Evet, başka. Geriye dönük alıyor mu bakalım? Almıyor. Tamam. Fit indeksimi aldı bakın. Sabahki STEPN yürüyüşüm. Evet, bakın burada bunlar ne acaba? Neyse, hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Henüz walk and collect yapılmamış. Tamam. Durum bu. Cüzdan nerede, cüzdanım var bilmiyorum. Send diyeyim. Bu da yok. Henüz wallet'ımız burada ama bir wallet oluşturmadım ben. Şu anda oyun çok şey arkadaşlar. Para almayı alıyor ama diğer şeyler yok. Bir şey olmadı, ben vazgeçtim. Sat alın diyor. 10.000 MOV, 500 MOV. Evet arkadaşlar, uygulama şimdilik bu kadar. Ön satışa da katıldım. Bir 56 dolarlık yine STEPN'dan yürüyerek kazandığım paralardan 560 küsür, 560 tane şey aldım. MOVN token. Bakalım nasıl olacak? 0.1 yani 10 centten aldım. Satışa çıkınca bakalım artacak mı, ne olacak? Şimdi gelelim benim incelememe arkadaşlar. Bakın uygulama MOVN. Şimdi bu hareket ettikçe yine kazandıran hayat tarzı süper uygulaması. Super app diyorlar kendilerine. Bu bir spor token'ı olma iddiasındaki MOVN'un fiziksel olarak aktif kullanıcıları ödül MOV'la bir spor token'ı olma iddiasındaki MOV'la fiziksel aktivite yapan insanları, kullanıcıları ödüllendirmeyi hedefledikleri bir uygulama. Kazanmaya başlamak için, yani aslında oyuna girmek için çok basit yapacağımız şeyler. Süper App'i indiriyoruz. Orada bir fit indeksi var. Onu aktive ediyoruz ve sadece spor yapıyoruz, o kadar.
Uygulamanın dinamikleri neler? Move to Earn uygulaması zaten arkadaşlar. Web3'te kurulu. İçinde GameFi elementleri var. Aynı zamanda DeFi, yani merkezi olmayan finans çözümleri var. İçinde mini app'ler var. Bu mini app'ler ne? Mesela kazandığımız move'larla, pardon, move diyeyim. Booking yapabiliriz işte yurt dışına çıkarken mesela otel rezervasyonu vesaire. Partner spor yaparken çevremizde spor yapan, aynı sporu yapan kişilerle iletişim kurabileceğimiz uygulamalar. Yani bu uygulama içinde diğer uygulamalara bağlantılar olacak ve oradan işlemler yapabileceğiz. İşte bir şeyler alabileceğiz. NFT'ler alabileceğiz. Birazdan onlara detaylı bir şekilde bakacağız. Gördüğünüz gibi Move to Earn uygulaması. Bisiklet var, koşu var, tenis, her şey var. Token ekonomisi nasıl? Yani token ekonomisi nasıl? Uygulama Polygon ağında kurulu arkadaşlar. Oyun tokeni biraz önce bahsettim. MOVN token. ERC20 standardında. 1 milyar adet sınırı var. Ama bu 1 milyarın da hepsini basmayacaklar. Yani kullanıcı şeyine göre, ona da birazdan white paper'dan bakacağım. Göstereceğim size. Uygulama artık düzenli şekilde kullanılmaya başladığında maksimum arzı 100 binde sınırlamayı düşünüyorlar. 3 ayda bir yakım yapacaklar. Onun da şimdi detayını göreceğiz white paper'da. Oyunun elementlerine tekrar bakalım biraz daha derin. Strava, Runtastic, Health gibi uygulamalara bağlanarak hareket ettikçe kendi kendine kazandırıyor. Yani bir şey yapmamıza gerek yok. Oradan otomatik çekecek. Enerji muzları ve NFT'si ve enerji drink NFT'leriyle 3x'e kadar daha fazla kazanma şansı verecek. Yani NFT satacak bize. Pokemon Go oyunundaki gibi karşımıza NFT'ler çıkacak spor yaparken. Yani işte koştuk diyelim. Uygulamaya bir açtık. Oradan diyecek ki şu NFT'yi yakaladınız. MOVN tokenlara bağlı uygulamalarda harcama yapabileceğiz. Yeni NFT'ler yaratabileceğiz. İşte biraz önce bahsettiğim o mini app'ler var ya. Oralara gidip MOVN tokenlarımızı harcayabileceğiz. Aynı zamanda borsalara atıp paramızı da çekebileceğiz. 1000 tane takım kaptanı olacakmış arkadaşlar. Bu takım kaptanı takım kuruyor ve takımlar arası yarışlar falan yapılacakmış. Ama bu sayı 1000'i geçmeyecek diyorlar. Kazanç planı, bu kazanç planı bizim değil, şirketin kazanç planı. Diyor ki biz nereden para kazanacağız? Dijital nesne satışları yapacağız. İşte NFT'ler falan üretiyorlar ya, onları satacaklar. Bir de marketteki alışverişlerden komisyon alacağız diyor. Yani transaction fee alacaklar. %1 ile 5 arası. %2,5 ile %30 arası da NFT satışlarından pay alacaklarmış. Burası böyle. Şimdi hemen vakit kaybetmeden white paper'a gelelim. Oyuncular nasıl yapacağını anlattık zaten. Evet, Fit Index ne? Önce Fit Index'ten bahsedeyim. Bu aslında bizim fiziksel hareketliliğimizi takip eden bir şey. Endeks.
Strava, Google Health, Apple Health gibi uygulamalarla bizi takip edecek. Fit endeksimiz ne kadar yüksek olursa MOVN kazancımız da o kadar artacak. Yani şimdi biz oyuna girdiğimizde bizi takip ediyor. Diyor ki senin fit endeksin 60 atıyorum. 60 için vereceği bir MOVN var. Ama eğer bizim fit endeksimiz yükselirse yükseldikçe daha fazla MOVN vermeye başlayacak. Collectibles dedikleri NFT, karşımıza çıkacak olan NFT'ler. Şu anda 100 tane All Time Athletes diye bir NFT yapmışlar. Mesela gelmiş geçmiş en iyi atletlerin NFT'leri olacak. NTC History'de National Tennis Club. Fransa galiba. National Tennis Club'ın historic, yani orada daha önce oynamış oyuncuların NFT'leri olacak. Yani bu tür NFT'ler karşımıza çıkacak. Bunları ücretsiz de alabiliriz. Pazardan ücretli de alabileceğiz. Bakın bunlar arkadaşlar mini app'ler. Biraz önce bahsettim ya. Mesela şurada HONUS diye bir şey var. Bu bahsettiğim şey uluslararası atletlerin NFT'leri. HONUS app'ten gelip alacağız. Arkadaşlar şimdi token ekonomisine gelelim. Bakın toplam 1 milyar arz olacak. %50'si ödül olarak dağıtılacak. %20'si rezerv tutulacak. Marketing ve promotion için 140 milyon, yani %14'ü. Takıma ve danışmanlara %10'u. Ve %6'sı da satışa çıkacak. Presale falan. Şu anda presale'de bu arada. Gördüğünüz gibi bu da dağılımı. Diyor ki biz diyor, bakın 10 yıllık bir plan yapmışlar. Bu yani %50'sini 10 yıl içinde dağıtacağız. Birden dağıtmayacağız diyorlar. İşte rezervi 10 yıl içinde. Marketingi 3 yıl. İlk 6 ay kilitli bu arada. Presale 6 ayda bitireceğiz diyor 50 milyonu. Şu anda bu aşamadayız arkadaşlar. Burada da bunların dağılımı var. Hangi ay ne kadar yapacakları. Ben şurayı beğendim. Bakın 100 milyon token olacak şekilde her 3 ayda bir yakacağız diyor tokenları. Dolayısıyla sabit bir arz yakalamak istiyorlar. Satışların %10'undan az olmayacak şekilde geri alıp yakacağız diyor. 100 milyon arz sürekli 100 milyon çevresinde tutacaklar. Bu benim çok hoşuma gitti biliyorsunuz. STEPN'de en çok sorunu arzdan dolayı yaşadık. Arzı birden çok arttırdılar ve çok düştü token'ın fiyatı. Ödüllendirmeyi işte 10 yılda yapacağız diyor. Çok ama ne kadar yürüyünce kaç vereceğini onu henüz bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın şu anda pre-sale aşamasındayız. İyi ki Mayıs'ta olmuş, kaçırmışız. 8 centten satılmış arkadaşlar. İkincisi yine Mayıs'ta olmuş, 10 sente çıkmış. Şu anda yani bugün ayın 29'u ya, yarın da 30'u. Yarın da dahil 10 centten web sitesi üzerinden alım yapabiliyorsunuz.
Ve 1 Temmuz'dan itibaren de 15 sente satış yapılacak. O da web sitesinde yazıyor. Biraz önce görmüştük. Polygon ağından Matic veya USDT ile BSC ağından da BNB, BUSD ya da USDT ile alabileceğiz. Roadmap'lerine bakalım. Bakın 2021'de release'ini yapmışlar. İşte NFT Collection'ı hazırlamışlar. Mini app yapmışlar. Pokemon Go benzeri. Birinci çeyrek 2022'de 50K users, 50.000 kullanıcıya ulaşmayı hedefliyorlar. İşte atlet elçileri yapmışlar, onu gördük. Fit Index açılmış. Apple Health ile Google Fit bağlantısı kurulmuş. Move to Earn yapılmış diyor. Ama henüz onu görmedim. Q2'de, yani şu anda hala içindeyiz. 30 Mayıs'ta bitiyor. Mini App, My Collectibles mini app'ini yapacağız diyorlar. Pre-sale'leri yapıyorlar. Exchange listing'e başlayacak diyor. Borsaya girecekler. DApp Connecting. Tamam. Q3'te diyor ki enerji level, individual, işte demin anlattığım enerji muzu falan gibi şeyler. Kaptan modu gelecek diyorlar. Honus'un mini app'i gelecek. Tenis ve padel oynama mini app'i gelecek. Fit Index Connection'ı gelecek falan. Yani arkadaşlar son haline Q2, Q3 2023'te, yani bir sene sonra, 1,5 sene sonra artık merkezi olmayan özel bir uygulama haline getirmeyi planlıyorlar. Ben bunu da çok sevdim. Bu uygulamayı hep ellerinde tutmak değil de merkezi olmayan özel bir uygulama haline getirip kaynağı herkese açıp açık kaynak bir uygulama yapmak istiyorlar. Bakın şirket İngiltere'de kurulu. 23 Aralık 2019'da kurulmuş. Takım da benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın Harvard mezunu adam. Yani Harvard'da doktora yapmış. Total, Ferrari, P&G'de çalışmış. Eski bir tenis oyuncusu. Bu arkadaş Telekom'da Master Engineer. UCLA ve MBA yapmış UCLA'da. Movistar'ın yatırım analistiymiş. Girişimciymiş. Bu arkadaş developer. App development'ta tecrübeli, teknik. Bu arkadaş marketingçi. Bunları da koymuşlar siteye. Güzel olmuş. Uğraşmıyoruz. Eski bir basketbolcu, finans ve büyümeden sorumlu bu da. Bu da hukuki danışman. Hukuk danışmanı arkadaşlar. Danışmanlık verenler de var. İşte Deutsche Bank'ta çalışmış falan filan.
Ekibi sevdim ben yani arkadaşlar. Bunlar da işte bir kısmı elçilerin, sporcu elçilerin. Cafu var, futbolcu Azarenka var, tenisçi eski. Görüyorsunuz. Güzel bir ekip. Evet arkadaşlar. Uygulama böyle. Ne düşündüğünüzü şimdi konuşalım.